Şimdilik e, <laughs> yoldayız. Ve çok trafik var. İnanılmaz trafik var. Her neyse bir yerde durduk bir e, benzin istasyonunda ve Manuel dedi ki bunları kesinlikle denemelisin falan dedi ve böyle Meksika'nın ne bileyim güzel olan muhtemelen <laughs> abur cuburu. Onları deneyeceğim. Denerken de böyle kayıt alayım dedim. Okay, this is salty.
Yeah, and then you are going to open this.
Oh no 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 no.
Yeah, yeah, yeah.
No, you buy, <laughs> you buy.
<laughs> It's a beer with Clamato.
Ya dün no anlatacağım. I will explain yesterday first. Dün ya önce kemeri bağlayayım, çok önemli, bir dakika arkadaşlar. Hopefully he's on recording this. Dün dün bir yere oturmuştuk. Manuel de böyle bir içecek ısmarladı. Dene falan dedi. İçtim resmen. Yani domates sosu yani. Domates suyu yani bayağı. Dedim bunu niye içiyorsunuz? <laughs> Anlamadım. Ama sanırım geçen sene de denemiştim bir kere. Tam hatırlamıyorum. First I have to try this salty.
Cacahuate.
Wait, can you watch this? Öncelikle şunu deniyorum. So this is my first try.
No, there are normal thing.
Yeah, that looks like good. Yani bu güzel bir şeye benziyor.
Mm-hmm, mm-hmm.
Oh, yeah. Oh yeah, I like it. Yes. Çok güzel tadı. It's Japanese? Japan, no.
Nah. <laughs> It's called, the style is called Japanese, but this doesn't exist in Japan, you know?
I, I.
It's like
<laughs>
<laughs> Mexican thing, you know?
Yeah. Japanese yazıyor ama hiç alakası yok.
<laughs> It's like the Swiss enchiladas suizas.
<laughs>
In Suiza they don't eat enchiladas, but in Mexico we have enchiladas suizas.
Mm. Wow, I love this one.
<laughs>
Yeah. Tam benlik bir şey. Chacawate, Japanese.
Cacahuates.
Chacawate.
Cacahuate.
Cacahuate.
I mean peanuts.
Evet. Fındık, no. Not fındık. Fındık? Fındık ezmesi. Okay, now I try this.
Yeah.
Okay.
<laughs> It's not so bad, yeah? It's with beer. Beer with Clamato. And it's good because also it's like soup, so it counts double. Like food and
Domates çorbası gibi yani bu. İnanamıyorum. Yeah.
then you eat and again another opinion.
Yeah, peanuts. Better peanut.
Are you want now something sweet?
Yeah.
Yeah, try this.
Okay.
Uh, then you can try this because you already know this.
Şimdilik. Yeah, oh, I love that.
Yeah, it's good.
Şimdilik bunu deneyeceğim. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Bir kokusu var. Nasıl bir kokusu var ona dair de bir fikrim yok açıkçası. So this is called Obleas.
Mm-hmm. The thing that the priest was giving to the people is oblea, but without this, it's this white, it's a white thing.
Obleas'mış adı. Ah. Ha, today ah, karışıyor diller. Bugün um, tatil olduğu için ve what is Eastern on Turkish? Oh shit. I don't know. Her neyse, bugün kilisede bir seremoni vardı ve um, you know this is the problem between switching switching languages because I'm forgetting, I'm getting confused and forgetting the words. Now I don't remember the the name of priests in Turkish. Rahip. Rahip.
What is that?
Priest. Şimdi sanırım yani rahip, bir seremoni vardı ve rahip em, onun önüne gelenlere bir şey veriyordu ve böyle yiyorlardı onlar.
Ah, the priest.
Ne olduğunu anlamamıştım. Meğer e, buradaki böyle ekmek gibi değil ama incecik bir şey, yani böyle yaprak gibi kadar ince yani, onu veriyormuş. Yani bu sos olmadan. Onu söyledim bana. Şimdi deneyeceğim. Okay. Oh, it smells like caramel.
Mm-hmm.
Karamel gibi kokuyor. Bakacağım. Hmm. Böyle içinde Karamel var yani, bayağı karamel. Üstünde de hani biz de dondurmaların ara, dondurmayı arasına falan koyuyoruz. Adı neydi ya? Gerçekten Türkçe konuşmaya <laughs> konuşmaya birkaç gündür şu an random kelimeleri unuttum. Böyle diller arası sürekli değişince Almanca, İngilizce, İspanyolca, Türkçe'ye böyle beynim bazen error veriyor arkadaşlar. Helva değil, helva mıydı? Türkçesi emin değilim. Bu helvanın arasına karamel koymuş gibi. I like it.
Yeah, it's good, yeah.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The middle is cajeta,
Wow.
but another brand, like Mexican famous brand.
Okay. <laughs> Holy moly. Oh.
Holy moly.
<laughs> Büyük bir patlama oldu arkadaşlar. Şimdi bunu deniyorum. Şarjım bitmeden kayda alayım bunu inşallah. Ne hiç bilmiyorum üstüne. Dulce de Camote adı. Hmm, okay. Garip kok Garip kokuyor arkadaşlar.
¿Lo agarra? No.
Çok garip, hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim. Sıfır veriyorum. Bunu çok beğenmedim açıkçası. I don't like this.
Sorry.
I don't like this.
Uh, let me try it. Mm. It's dry?
What?
Is dry?
No, what, what is this? <laughs>
<laughs> Camote.
What is like what is inside, you know?
Mm, I think it's inside camote. Camote is like potato, but
Potato?
a kind of potato.
Sweet.
Mm-hmm.
Şimdi bunu deneyeceğim. Bunu zaten biliyorum Almanya'dan. Gebratene Mandeln. Ama burada tadı nasıl bilmiyorum. Evet, bu güzel.